Satılık nokta net yeni bir ilanla karşınızda. Bugün sahibinden iki bin on yedi Premio otuz altı bin kilometrede hatasız bir tane Fiat Premio yüz on yedi bin beş yüz T L demiş. otuz altı bin kilometrede dizel. İlan detaylarında selam, aracımızın tüm bakımları servis garantilidir. Vizesi on aya kadar yapılıdır. Yedek anak-, anahtar ve kitapçığı vardır. Eksik, göçük, gamze, çizik vesaire yoktur. Hata ve boyası kesinlikle yoktur. İstenilen ekspres gösterilir. Çok temiz olup masrafsız, keyifle binilecek bir araçtır. Hasar kaydı yoktur. Kilometre R sorgusu orijinaldir. Kısacası hatasız ve boyasız bir araçtır. Ufak bir, bir pazarlık payı olup şimdiden alıcısına hayırlı ol, hayırlı ve uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, kaç modelmiş bu? iki bin on yedi model, yüz on yedi bin lira. Fotoğraflara bir bakalım. Gerçekten temiz bir araba. Fotoğraflara bakıldığında. Ee, araç sahibine ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hayırlı satışlar diliyoruz. İlan Antalya Serik'te, alıcısına hayırlı olsun.